Kanalın profil resmi mistiklik, bilgi ve keşif temalarını barındıran antik bir sembol tasarlandı. Bu sembol, Ouroboros, sonsuzluk döngüleri, mandalalar ve gök cisimleri gibi elementleri bir araya getirerek zamanın ötesinde bir bilgelik ve evrensel bir akıl yürütme hissi uyandırmak üzere tasarlandı. Bu mistisizm, antik uygarlıklar ve evrenin gizemleri ile gerçeği arayanların yol göstericisi olmayı hedefliyor. Ancient sembol tasarımını içeren banner oluşturuldu, gizem, bilgi ve keşif temalarını kapsıyor. Bu sembol, bilinmeyene doğru bir yolculuğu öneren geniş bir kompozisyon içine entegre edilmiş ve evrenin gizemleri ile antik uygarlıkların bilgeliği hakkında derin bir merakla yankılanan elementler içeriyor. Bu detaylı ve büyüleyici görsel, mistisizm ve keşif dünyasına ideal bir giriş noktası olarak aydınlanma macerasına davet eder. Ancient sembolün temalarından ilham alınarak yaratılan filigran tasarımı, gizem, bilgi ve keşfi simgelemektedir. Bu tasarım, orijinal sembolden alınan motifleri, geometrik şekiller, gök cisimleri ve mistik simgeler gibi uyumlu ve sade bir kompozisyon içinde birleştirir. Mistisizm, antik uygarlıklar ve bilinmeyeni anlama arayışı ile ilgili içerikler için ayırt edici bir imza olmasını sağlar.
Nebula to Nirvana kanalına hoş geldiniz. Burası, meraklı ruhların derinliklere doğru bir yolculuğa çıktığı, gizemli ve ilgi çekici içeriklerin bulunduğu bir platformdur. Kanalımızda mitoloji, mistisizm, eski medeniyetler, bilinmeyen tarihi olaylar ve daha birçok gizemli konuda bilgi dolu videolar bulabilirsiniz. Efsaneler ve mitolojik figürler hakkında meraklı mısınız? Ya da eski uygarlıkların sırlarını keşfetmeye ne dersiniz? Nebula to Nirvana kanalında Türk mitolojisinden Hint felsefesine, Mezopotamya'dan Mısır mitlerine kadar birçok farklı kültürün gizemlerine ışık tutuyoruz. Ayrıca şamanizm, astroloji, reenkarnasyon gibi mistik konuları da derinlemesine ele alıyoruz. Her videomuzda bilgiyi eğlenceli ve ilgi çekici bir şekilde sunarak izleyicilerimizin hem eğlenmelerini hem de öğrenmelerini sağlamayı amaçlıyoruz. Doğaüstü olaylardan bilimsel gizemlere kadar geniş bir yelpazede konuları ele alıyoruz ve izleyicilerimize yeni bir bakış açısı kazandırmayı hedefliyoruz.
Eğlendirirken öğrenmek ilkesini benimseyen Nebula to Nirvana kanalı, bilgiye aç olan herkesi mistik ve gizemli dünyalara davet ediyor. Eşsiz içeriklerimizi keşfedin ve sıradışı bir deneyim yaşayın. Abone olmayı ve bize katılmayı unutmayın, çünkü her video yeni bir keşif yolculuğudur.